Hollanda ve Danimarka'nın yıllarca Türk tasarımı uçaklarla uçtuğunu biliyor muydunuz? 1940'lı yıllarda Nuri Demirağ, döneminin en ileri yolcu uçaklarını üretti. Avrupa'dan tam not, tam sertifika aldı. Ancak Türkiye'de zemin bozuk denilerek reddedildi. Fabrika kapandı, uçaklar hurda fiyatına hurdacılara satıldı. Asıl gizem burada başlıyor. Bu uçakların tüm orijinal planları, teknik çizimleri ve mühendislik sırları bir gecede yok oldu. Planlar yakıldı mı, çalındı mı, yoksa birilerinin arşivinde kilitli mi tutuluyor? Bu uçaklar uçsaydı, bugün havacılık nerede olurdu? Sizce bu planlar hala bir yerlerde saklanıyor olabilir mi? Yorumlarda buluşalım. Hollanda ve Danimarka'nın yıllarca Türk tasarımı uçaklarla uçtuğunu biliyor muydunuz? 1940'lı yıllarda Nuri Demirağ, döneminin en ileri yolcu uçaklarını üretti. Avrupa'dan tam not, tam sertifika aldı. Ancak Türkiye'de zemin bozuk denilerek reddedildi. Fabrika kapandı, uçaklar hurda fiyatına hurdacılara satıldı. Asıl gizem burada başlıyor. Bu uçakların tüm orijinal planları, teknik çizimleri ve mühendislik sırları bir gecede yok oldu. Planlar yakıldı mı, çalındı mı, yoksa birilerinin arşivinde kilitli mi tutuluyor? Bu uçaklar uçsaydı, bugün havacılık nerede olurdu? Sizce bu planlar hala bir yerlerde saklanıyor olabilir mi? Yorumlarda buluşalım.